Toroslar kaledir. Biz de bu kalede hizmet eden, mücadele eden bu milletin fertleriyiz, bu milletin insanlarıyız, bu milletin gücüyüz, eliyiz, koluyuz çok şükür. Bize yakışan başarıdır, bize yakışan çalışmaktır. Kendimizi geliştirmek, güçlendirmektir. Biz bunu yapmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle bizde birlik, beraberlik olduğu sürece, omuz omuza, sırt sırta olduğumuz sürece bizim sırtımızı yere getirecek hiçbir güç yoktur çok şükür. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah.
Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.